İstəyərdik ki, jurnalist Mehmet Sait Çeliklə canlı bağlantı yaradaq, ondan da son məlumatları alaq, hadisə yerində vəziyyət necədir? Hər vaxtınız xeyir olsun Mehmet bəy.
Salam Mehmet bəy.
Sizin de hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum.
Mehmet bəy, hazırda yəqin ki, bir sıra işlər icra edilir, yəni zəlzələdən zərər çəkən şəxslərlə bağlı da tədbirlər görülür. Son məlumatları sizdən almaq istəyərdik. Vəziyyət necədir?
Şu anda en son Hatay'ın Defne ilçesi ve Samandağ ilçelerinde 6.4 ve 5.8 büyüklüğünde iki farklı deprem oldu 6 Şubat'tan itibaren. Daha sonra buralarda 6 Şubat'ta yaşanan deprem sonrası buralarda yıkım ve tahribat çok ağırdı. Son yaşanan depremle birlikte Hatay'ın Samandıra ve Defne ilçelerinde yıkım, tahribat boyutları biraz daha yükseldi. Şu anda ilçelerde evler boşaltılmış. Akşamları özellikle hayalet şehire dönmüş vaziyette. Çoğu yerde elektrik yok. Vaziyet biraz kötü. Ama çadırlarda hayat devam ediyor. Şu anda Hatay'ın İskenderun ilçesinde Umut Kervanı'nın kardeş kuruluşlarının depremzedelere hazırlık yaptığı çadırdayız. Şu anda burada Umut Kervanı, İHO-EBRAR, Avrupa Yetim Eli, Yetimler Vakfı gibi dernekler ortak hazırladıkları gönüllüleriyle beraber, deneyimli aşçılarıyla beraber depremzedelere sıcak aş temini, sıcak aş yetiştirmeye çalışıyorlar. Bunları aktarabiliriz. Evet.
Təşəkkürümüzü bildiririk sizə, minnətdarıq fikirlərinizi bildirdiyiniz üçün, son məlumatları çatdırdığınız üçün hadisə yerindən. Bəli, dəyərli izləyicilər.